Hemen her gün ekranlarınıza yeni bir dolandırıcılığın haberini getiriyoruz ancak bu sefer anlatacağımız biraz farklı çünkü dolandırıcılık suçundan otuz yıla kadar hapsi istenen genç kızı bu hale düşüren çocukluk arkadaşıydı. Üstelik üç ayda cezaevinde kaldı o genç kız çocukluk arkadaşı yüzünden. Başına gelenleri bakın nasıl anlattı.
İnsan arkadaşına güvendiği için düştüğü durum şu an bu şekilde.
Genç kız ticaret yapalım diyen çocukluk arkadaşının kurbanı oldu. Ankara'da yaşayan yirmi dört yaşındaki Buse Nur Dikicer üç ay cezaevinde yattı. otuz yıla kadar da hapis cezası isteniyor. Onu bu duruma düşürense çok sevdiği çocukluk arkadaşı.
Ben kardeşim dediğim insanlar tarafından kandırıldım.
İddiaya göre iki buçuk yıl önce çocukluk arkadaşı Dikicer'e beraber e-ticaret yapma teklifiyle geldi. Genç kızdan banka bilgilerini ve kartlarını istedi.
Evime girip çıkan insanlar oldukları için hiç şüphelenmedim.
Ama arkadaşı onun kadar iyi niyetli değildi. Genç kızın bilgilerini kullanarak internetten mutfak eşyaları satıyor, gelen parayı da Dikicer'in banka hesabına gönderiyordu. Ama alıcılara eşyaları göndermedi.
Kartlarım dört beş gün onlarda kaldıktan sonra kendilerine hiçbir şekilde ulaşamadım. Beni her yerden engellediler, evlerini taşıdılar.
Birçok farklı yöntemle onlarca insan dolandırılmış, Dikicer hakkında tam elli dört dava açılmıştı.
on tanesi şu anda istinafta bekliyor ve otuz yıla yakın cezam var.
Genç kız şimdi suçsuzluğunu ispat etmeye çalışıyor.
Keşke bizim paramız gitseydi, bu konuma düşmeseydik.